Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'dan Sergen'in elenmesine üzülenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Survivor'da elenen yarışmacı belli oldu. Bu hafta adaya veda eden isim Sergen oldu. Sergen elendiğini öğrendikten sonra gözyaşlarını tutamadı. Sergen Bayar'ın yarışmadan elenmesinin ardından Sergen hakkında araştırma yapanlar şaştı kaldı. 1998 doğumlu olan yarışmacı hakkında araştırma yapanlar gördüklerine inanamadı ve akıllarda soru işareti oluştu. Bakın neden? Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgileri ilk bizim kanalımızdan öğrenebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Bir sporcu olduğu bilinen Sergen Bayar hakkında çok şaşırtan bir gerçek ortaya çıktı. Sergen Bayar'ın Kuaförüm Sensin adlı yarışmaya Özlem Kurt'un asistanı olarak katıldığı ortaya çıkınca sosyal medyada yorumlar patladı. Ancak hem Survivor'da olup hem de Kuaförüm Sensin'e katılan sadece o değil. Acun Ilıcalı'nın vücut geliştirme şampiyonu olduğunu söylediği Aleyna Çalışkan'ın da yine aynı yarışmada modellik yaptığı ortaya çıktı. Sergen'in sosyal medyada Hülya Avşar ile fotoğrafları bulunuyor. Bunun da yine bir projeden olduğu düşünülüyor. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.